Evet, bugünkü mesela bak hakem genç, yetenek ve ufak tefek hataları var. İşte bunlar olsun. Geçen hafta Beşiktaş maçını da yönetti İnönü'nde. Gayet güzel bir hakem. Hakemler böyle genç yetenek olduğu zaman ama Turgut Doman gibi olmasın, eyyamcı olmasın. Nereden bu neyin siparişini aldı ya? Geçen hafta bizim üç tane penaltımız verilmedi. Ne oldu da Hacıosmanoğlu? Babacığım biraz da ekranlara sen çık ya. Bir Acun'a demiştik ama biraz da ekranlara sen çık bakalım. Adaleti sağlayacaktın baba. Neredesin?
Haydi lan Allah'ına kurban.
Neredesin baba sen? Adaleti sağlayacağını söylemiştin. Sen şimdi bu hafta Turgut Doman'a maç vermedin de adaleti mi sağladın? Odana, odana çekecektin sen. Ne oldu? Adaleti sağlayacaktın. Şimdi bu adam üç hafta boyunca para kazanacaklar dedin. üç hafta boyunca bedavadan para kazandı. Bu şimdi hak değil mi? Adam geçen hafta Rize maçında bir dakika maçı uzattı. Ben para veriyorum kardeşim Digiturk'e, bak burada kombinemede. Sen bir dakika uzatamazsın. Benim maç keyfimi elimden alamazsın. Sen hakemciklerine adam gibi yön ver.